Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Merhaba Oo. arkadaşlar. Bugün niye tuhaf bir haldeyiz sanki Metineli, evet. Yunus <laughs> evet. Emre? Durumlar nasıl? Çok iyi. iyi. Çok mu iyi? Evet, evet. bir donla geldik. Tabii ki bir ver bana şunu anneciğim. Acı. Ne kadar iyi? Geldik. Çok. Ne kadar iyi? iyi? Ben çerim ki dikerim onu. Arkadaşlar bu acı sadece acı. Acı. Şalgam hmm. aldık acının, ve bu şalgamın sadece acısı. Şimdi hali. harika bir oyunla karşınızdayız. Evet. Haydi Yunus Emre, haydi Ay, Metin. Bir şey Allah. Allah. Ee, Sen en diyeceğim. Şey tamam. Ben bir şunu içebilir miyim? İçebilirsiniz, problem değil. Hiç problem değil. Hayır, içmesin, içmesin. Sonra da aşı olur. Dur, bilmiyorum. Alışır nedir? o tadından. Oğlum, acının nesine alışacak? Alışır. Metin, <laughs> Metin i̇lk başta su tadı geliyor, su tadı geliyor ilk başta. Acı tadı daha sonra geliyor. Anneciğim yani Metin aç ağzını şu an. bakmadan bu acı içiyorsun ya. Anne şu şeyde belki şu havuçtan alabilir miyim? Belki tatlıdır. Al iç al alalım. al. Evi şey başlamadan Metin, Metin içti hepsini. Dur nerede? bak. Anneciğim sana da kalır 5 kilo burada. 5 kilo şalgam var. Hadi çıkarabilir misin? Ne yapalım biliyor musun? Aldın mı Metin'e dil? <laughs> Anneciğim istersen bir başlasaydık sonra alsaydın olmaz mıydı? Havuç abi. Nasıl havuç oğlum? Kara havuç o. Kırmızı havuç. Kötü. Ha, kötü mü? <laughs> Beğenmedi. Arkadaşlar İflans. şimdi şu gördüğünüz bardaklara şu ice tea'yi koyacağız. <laughs> Şalga. Şalga bir de vişne suyu. Evet. Bir tanesine de karıştıracağız şu da, üçünü acıyla. De, üçünü de. Üçünü de karıştıracağız. Evet. Ve gözler bağlı kim kimi önüne evet, koyarsak. Evet, Anne taş kat makas. Bir de bir taş. Taş kat makas. Ne? E? Neye taş kat makas yapmak e, Şöyle mı? hayır. Ee, ha. gözleri kapatacağız. Tamam. <laughs> Oğlum ne fırlattın kameraya geldi. Evet. Şey yapacağız. Gözlerimizi kapatacağız. böyle gideceğiz ya. Aha. Önde. Ha kim önce başlayacak? Olacak, tamam Gel, dur. Gel, bir, dur, de, bir saniye ben şunu de, alayım şöyle. Emre şunu al şuradan. Çok Şimdi, güzel patladı. Hadi Yunus Emre şuna şunu doldur tamam. bakayım hadi. Fusti doldur. Fazla Atla. doldurma ya. Şöyle şuraya kadar gelsin. Ben de şey işliyorum. Allah elim evet. kaydı. <laughs> Allah dökülmesin hadi bakalım. Evet hadi bakalım. Allah. Görünüşlerinde fa fark. Aslında gözleriniz açık olsa şey yapabilirsiniz aslında. Hayır edebiliriz. Tamam. Tamam. Metin abi, biraz daha bir şey suyu doldurur musun anneciğim? Sanki biraz az gibi oldu. Doldur doldur doldur. Doldur. Şimdi bir tanesine de şalgamdan şalgam koyacağım. Acıyı ben dökeceğim. Tamam. A, yok acıyı karıştırmayacağız mı? Hayır acıyı da dökeceğiz. Tamam. Acıyı acı <laughs> şalgamın içine biraz koyacağız. Tamam. Ama çok acı olacak. Olur. Çok acı olsun zaten. Zaten evet. acı o çok acı olması. Hadi. Dur şöyle kim <laughs> dökülecek gibi. Hadi bakalım. Dök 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 bir şey olmaz. Oh. Tam tam dur. Oh. Tam yeter. Acı Aha. da koyacağız ya. Acı da koysun. Anneciğim, fazla, fazla koyma. acıyı. Ay yeter. Hayır. hayır. Hii. Aha zehir. Siz i̇çeceksiniz. Zehir. ben içerim valla. Allah'ım bu resmen şu anda zehir. Oy. Şey. <laughs> İnanç şu anda sizin, sizin için çok üzüldüm. Sizin adınıza çok zehir üzüldüm. iki ödül var şu an. Şimdi Sende yani. biraz hepsini karış. Metin evet. Tam, yeter. Çocuklar Düşün. ya karıştırmasak mı? Sonra kusarsanız mı sarsın? Yok. Metin Ali, Sen çok kendine güveniyorsun ha. İçerim mi? Tamam, şöyle. biraz da şalgam koyalım. Dur şunu. Fazla koyayım. koyma, fazla koyma, fazla koyma. Dök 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 tamam, dök dök. Yok yok yok. yok tamam. Yok, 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 yok. <gülüyor> <gülüyor> anneciğim çok acı Kızım fazla koyma. Midemizi eriteceğiz. Anneciğim var mı mahvettiniz kendinizi? Tamam. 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 Biraz Oy. dök dök. Bir şey söyleyeceğim. <laughs> Bu çok zor. Anne şu tane bakabilir miyim? Dur. Tövbe tövbe. Dur, dur az şuradan. Öyle yapma. Ay Ahmet'im koş bir piçte getir. peçete piçte koş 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 koş. koş. <laughs> Emre şunları şu yana koy anneciğim. Hadi şöyle koy şu yana. Şunları şöyle aşağı bırakalım istersen Metin Yunus Emre. Şöyle koy. Hepsini koy oraya. Öyle masanın üstünde kalmasın. Aferin anneciğim. Onları da şu acıyı da. Tamam. Şimdi en evet, son Metin ağzına dikeyim. Vallahi kendine güvenen diksin oğlum. Ben, ben dikerim ki. Ben karışmıyorum. Metin Metin'i diktik. Anneciğim dur ben alayım orayı bir saniye. Dur dur dur. Nasıl rengi güzel ya şu şalgamın. Mis gibi kokuyor. Bir daha şey tadına Hayır. Ah, yes. Şöyle koyayım şuraya. Hepsinin tamam. var değil mi çocuklar? Aynen. Anne şu üç anne. Şöyle. Ayrımcılık. Bu üçü aynı renk mi farklı? <laughs> bir saniye bir saniye. Oğlum şu anda ben bile karıştırıyorum. Şu ben bile. şu anda karıştırıyorum. Emin misin? Ben Şöyle ben <laughs> bile karıştırıyorum. Şu anne. karışıyor da şu, şu diğerleriyle. Şimdi şu ne yapıyoruz? Ben... taş kit makas. Hadi bakalım yapın taş kit makas. Hadi bakalım. Hadi. <laughs> Bir sıfır. Hadi. Hadi. Bir bir. Kaç oldu? İki bir. Hadi. İki Hadi. İki, iki. Hadi güveniyorum. Hadi. Hadi kaç oldu? Taş, kağıt, makas. Kaç aldı? Ben kazandım. Evet, Al şimdi, da ya, Ama anneciğim fark etmeyecek ki zaten. Evet. Süre sonra ona gelecek. Hadi şimdi Yunus Emre. <laughs> Emre. Hayır Emre. abi gözlerini kapa arkanı döneceksin. Abi Anne, gözlerini. Ben A gözleri... Abi. Hayır gözleri kapalı olsun. Tamam aynı o şekilde dik dursun. Sen karıştır karıştır. Orayı görmeyecek Yunus Emre. Gözüküyor Metin aynen Ali. gözüküyor. Bana bak anneciğim. Sen şurada tamam mı? Şöyle biraz bana doğru getir. Ben zaten sen karıştırırken ben şeyi çekeceğim. Evet, tamam. Ben Metin Yunus Emre'yi tamam, karıştırıyorum evet. şimdi. Karıştır. Yunus Emre şu anda seni çekiyorum anneciğim. Korkuyorum. Karıştır Metin sen karıştır Metin sen karıştır karıştır. Sen karıştır. Emre seni çekiyorum ha. Hii, Emre sen bakıyorsun. Aa, hayır. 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 Altan hayır. değil tamam bakıyorsun. Baktığım nerede görülmüş ya. ya? Anne hayır al bakusun şey ben de bakarım. Bir şey söyleyeceğim. Sana de çıkarsana gözünden. Aklıma aklım, aklım, fikir geldi. Aa, bir bir de altına takı vereceğiz. Ah, oha. Hayır. Hayır. hayır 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 anneciğim. Hayır hayır hayır. Biri altta biri üstte. Heh, tamam. Evet. Şu anda hiç sıkıntı yok. Elime. Elimde tamam. kalma. Tamam. Öyle değilmiş. kal öyle kal. Bak anne karıştırıyorum. <laughs> Üstüm hale bak Üç, ya. telim. Hadi bakalım Yunus Emre. Metin Ali karıştır. Karıştır karıştır karıştır. Haydi bakalım. Evet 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 karıştırıyoruz karıştırıyoruz karıştırıyoruz. Yunus Emre. Efendim? Bir mi? İki mi? Üç mü? Dört. Emre. Sen burnun altından bile bakmaya çalışıyorsun ya. Hayır. Yemin ederim helal olsun. Bak bak burnun gözükecek sadece. Hayır. Oğlum zaten oradan görünüyor. <laughs> hadi, hadi bakalım. Yürü tamam. Emre. Tamam. tamam hadi. Hadi. Ya, hadi. Aç, aç. Ama. Ay, açma, açma. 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 Şimdi bir söyle mi, bir iki, mi? Üç. Bir mi, iki mi, üç mü? Söyle dört hadi. Dört mü? Hadi bakalım. Aa, hadi. Söyle. söyle, söyle, Tamam ya bakmıyor. Tam söyle bir mi, iki mi, üç mü, dört mü? İçimden bir şey dört demek istiyor ama. 2 ile 4 arasında kalın. 2 mi 4 mü? Çabuk hadi hadi bakalım. 2 mi 4 mü? Hadi 2 mi 4 mü? Bak 1 bu. 2 bu. 3 bu. 4 bu. Hayır 4 bu. 2 bu. 1 2 3 1 2 3 4. Emre kaç? 2. Allah rahmet eylesin. Oğlum bilmiyoruz ki ne oldu. Bir açma. Hayır hayır açma açma açma. Hiç. Açma şöyle bir saniye bir saniye bir saniye şöyle. Tek bir tane kalsın. Bir tane kalsın. Hayır evet al getir şöyle elini tut tut. Evet. <laughs> tut, şöyle. Çıkarıyorum, çıkarıyorum. Tamam ha. Hadi şimdi al pipetini at. Pipeti at ağzına gözlerini açma. Oğlum gözündeki düzeltsene. Yunus Emre. Öbür elinde kullanabilirsin. Hadi bakalım. Şalgam kokusu geliyor. Bilmiyorum. Evet, evet. İç, iç, iç. İç, iç, iç. Çek, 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 çek. Emre ne o? Emre ne? Karışık olan mı? Karışık mı? Yoksa sadece sen... acı şalgam tadı gibi. <gülüyor> Hadi <gülüyor> iç, iç, iç. Çek, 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 çek. Gör, bakıyorum. Evet. Oo harikası. Süper. Tamam. Hadi bu kadar yeter. Tamam. <laughs> enna semre iyi başlangıçtı ha oğlum. Şimdi metin Ali sıra metin Ali'de. de. Abi şimdi sıra hadi Aa, bakalım. içti. ne içti. Hadi gözlükleri ver, gözlükleri ver. Takmaları. <laughs> ben içtim. Tak <laughs> ben tak tak yapmam. tak tak hadi anneciğim tak. Süpersin Metin Ali hadi. Hadi boğazı bir yiyor. Hadi bakalım. Abi hızlı karıştır. Karıştır, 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 karıştır. Evet, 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 süper bir karışım oldu şu anda. Evet, Yunus Emre karıştır anneciğim, karıştır, karıştır, karıştır süper. <laughs> metin bakmıyorsun değil mi? Hadi bakalım. Şimdi sayı söylüyorsun. Emre bir hangisi oluyor? Hı? Önce sayıları bir, iki, tamam. Bir oradan başlıyor. Dur. Hadi bakalım. Tamam. Evet, şöyle tamam. Bir, iki, şu, şuradan başlıyor. Tamam. Ben bir, bir iki, bir. üç, dört. Bir mi? Bir mi? Tamam. Bir mi? Tamam. Emin misin? Eminim. Son kararın mı? Son kararım. Tamam. Kafanı kaldır. Hadi kaldır. Bak, bakma açmıyorsun. Şunu açmıyorsun. Valla tamam. Getir. Evet. evet. içiyoruz şu anda içiyoruz <laughs> i̇ç, i̇ç, iç iç Metin korkma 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 hadi önce azal <laughs> anne <Ay> <laughs> Metin tamam Metin tamam Metin ne tamam, Ne tamam. suyu mu i̇şle suyu vay var ya Metin Ali haydi Yunus Emre kapat gözünü kapat <laughs> gözünü hadi bakalım hadi bakalım ben bu acıyı çek hadi bakalım hadi çok merak ediyorum ya. karıştırdığımız kime çıkacak? Sanırım Metin Ali. Bana çıkacak. <laughs> hadi bakalım. Keşke hadi. ben şunu karıştırmayı istiyorum. Abi. Hadi bakalım. Hadi hadi hadi. Kaç? E, Metin karıştır. Dur. Karıştır karıştırıyoruz karıştırıyoruz. Evet evet evet. Karıştır. Metin karıştır iyice karıştır. Yunus Emre. Yunus Emre bakmıyoruz. Bakmam zaten. Şimdi. Hadi. Yunus Emre. Bir. Dur. Tamam anneciğim düzenle şimdi. Sıra Abi 1 mi 2 mi 3 mi 4 mi? Evet kaç? Hadi. Korkma korkma. İki Korkun mi, faydası mi? yok. Yok 1 mi 2 mi? Haydi yine sen üç mi? 3 mi 4 mi? 2 diyor. Emin misin? Evet. E, Son e, karar olsun, mı? Korkuyorum. <laughs> Al. Hiç korkuyormuş gibi durmadın da. Şimdi içelim hadi. İç bakalım. Evet hadi. lakır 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 içiyoruz. İçi. Önce az bir tadına bak. içebilecek misin? Oo Yunus Emre. Şifa şifa. Metin Ali gibi aha bitirdin. Hadi Metin Ali. Söylesin. Oh, ne, e, hadi. E, hadi. Hadi Metin sıra sende. Son. Bakalım. Allah. Karışık kime çıkacak? Karışık kime çıkacak? Şartacağım. Allah ne olur karışmayacağız. Ya. Anneciğim istiyorsan hiç kapatmadan direkt karışımı içebilirsin. Valla. Valla evet. Hadi bakalım. Aldık. Allah'ım bu çocuğum nasıl bir çocuk ya. Bu çocuk Şunu da aynı bir anda E bu acı İkisi beraber i̇kisini beraber ikisini iç. Aynı anda. Hadi bakalım Metin'in ikisini aynı. Ay. Metin ya nasıl içebiliyorsun sen onları? Midesiz midesiz. Kusacak ha. İnan ki kusacak birazdan. Birazdan kusacak. Metin Ali birazdan kusacak. Metin Ali. Midesizler listesinde birinci sırada. Anneciğim kusacağım. Ne yapıyorsun? Abartma Metin. Metin. Öleceksin. Evet bence. Aha gitti Metin Ali. Metin Ali çok mu güzeldi? Acılı şalgam hangisiydi bu arada? Şu ikisiydi. Oğlum ben bilmiyorum. Sen içiyorsun acılı şalgamın ne olduğunu, hangisi olduğunu sen biliyorsun. Metin bile anlamadı. O kadar acıydı. O kadar içtin ki de. sen de. Evet arkadaşlar. Yarışmamızın birincisi Metin Ali. Hiç fark etmiyor. Hepsini içtin. <laughs> evet. Hangisi başka anneciğim? Hala acı. O değil mi? İç iç iç. Ondan da biraz al. Aferin. Afiyet olsun. Hı hı. Dışlama dışlama. Şifa, şifa şifa. Evet şifa. Aynı şifa. Afiyet olsun Metin. Hala arkadaşlar Metin Ali'yi kaybettik şu anda. Şu anda Metin Ali yok. Şu anda Metin, Metin Ali yok.